Ali Başar, acı günü. Babasını kaybetti. Ünlü oyuncu Ali Başar, babası Cemalettin Başar'ın vefat haberiyle sarsıldı. yetmiş beş yaşındaki Cemalettin Başar, Kocaeli'nde son yolculuğuna uğurlandı. Cemalettin Başar'ın kaybı hem ailesini hem de oyuncunun sevenlerini derinden üzdü. Bu üzücü gelişme sosyal medyada da geniş yankı buldu. Miss Turkey İdil Bilgen, Miss World çeyrek finalinde iki bin yirmi dört yılında düzenlenen güzellik yarışmasına Türkiye güzeli seçilen ve güzelliği Türkiye'de tartışma konusu olan İdil Bilgen, Hindistan'da düzenlenen yetmiş ikinci Miss World yarışmasında çeyrek finale yükseldi. Miss World iki bin yirmi beşin büyük finali otuz bir Mayıs'ta Haydarabad'da gerçekleştirilecek. Kutlu Payaslı, Türk müziğinin acı kaybı. Hayatını kaybetti. Ünlü bestekar ve devlet sanatçısı Kutlu Payaslı, seksen dokuz yaşında hayatını kaybetti. T R T'nin beste repertuarına büyük katkılar sağlayan Payaslı, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ürdün Kralı Hüseyin bin Talal tarafından Liyakat Madalyası ile ödüllendirilmişti. Berna Laçin, yakın dostunu kaybetti. Oyununu iptal etti. Oyuncu Berna Laçin, yirmi beş yıldır hayatında özel bir yere sahip olan yakın arkadaşı Salih Pehlivan'ı ani bir şekilde kaybetti. Acı haberi sosyal medyadan duyuran Laçin, dün akşam sahnelenmesi planlanan tiyatro oyununu iptal etti. Rıza Kocaoğlu ameliyat olduğunu duyurdu. Başarılı oyuncu Rıza Kocaoğlu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla ameliyat olduğunu duyurdu. Hasta yatağından fotoğraf paylaşan Rıza Kocaoğlu, "Ameliyatım iyi geçti çok şükür. Hepinize çok teşekkür ederim" dedi. Rıza Kocaoğlu dokuz Mayıs'ta görülen duruşmaya katılmıştı. Deniz Seki, cesur açıklamalar. Artık beni kolay kandıramazlar. Kral Müzik YouTube kanalında gazeteci Serhat Tekin'in konuğu olan Deniz Seki, geçmişten günümüze kendisine sorulan sorulara cesur cevaplar verdi. Artık botoks yaptırmıyorum. Müzik aşkı olmasa jübilemi yapar sahneden inerim. Hiçbir şeyi umursamıyorum. Fit görüntüsüyle ilgili olarak Deniz Seki, kendi irademle on beş kilo verdim. Artık kilo almayacağım dedi. Başak Gümülcinelioğlu, Kırmızı Halı'da bebek müjdesi, T R T'de yayınlanan Muhabir dizisinden yaptığı boykot çağrısı nedeniyle çıkarılan Başak Gümülcinelioğlu, yetmiş sekizinci Cannes Film Festivali'nde Kırmızı Halı'da boy gösterdi. Zarif tarzıyla dikkat çeken oyuncu, paylaştığı karelerle dört buçuk aylık hamile olduğunu da duyurdu.